Akciğer kanseri dünyada ve ülkemizde hem en sık görülen hem de en fazla ölüme yol açan kanser türüdür. Çoğu zaman geç fark edilir çünkü oldukça sinsi ilerler. Oysa erken evrede yakalandığında tedaviyle tamamen iyileşme şansı oldukça yüksektir. Ee, en önemli risk faktörü sigaradır. Akciğer kanserlerinin yaklaşık yüzde seksen beşi sigara ile ilişkilidir. Ancak sigara içenler sadece sigara içenler değil, pasif içiciler, hava kirliliğine maruz kalanlar, asbest veya radon gazı maruziyeti olan kişiler de risk altındadır. Yani sigara içmiyor olmak tamamen güvende olduğumuz anlamına gelmez. Ee, belirtiler genellikle hafif başlar. Geçmeyen öksürükler, balgamda kan görülmesi, nefes darlığı, sırt ağrıları, göğüs ağrıları, açıklanmayan kilo kayıpları olabilir hastalarda. Ee, şikayetleri mevsimsel veya sigara kaynaklı deyip geçiştirmemek gerekir. Çünkü bu belirtiler hastalığın erken evre habercileri olabilir. Ee, günümüzde tıptaki ilerlemeler sayesinde tanı için çeşitli görüntüleme yöntemlerimiz var. Çeşitli ülkelerde e, akciğer kanseri için tarama programları tanımlanmış bulunmakta. Ülkemizde henüz bir tarama programımız e, yok ancak klinik şüphe e, halinde ve hastaların akciğer grafisinde uyumlu bulgular varlığında hastalarımıza tomografi kontrolleri yapmaktayız. Bu kontroller sayesinde de hastalarımız erken, daha erken aşamada tanı alabilmekte. Daha erken aşamada tanı koyabildiğimiz hastalarda biz de çok mutlu oluyoruz. Çünkü bu tedavi başarısını ve hastaların yaşam süresini ciddi şekilde arttırmakta. Özellikle elli beş yaş üzeri ve uzun süre sigara içmiş bireylerde bu erken kontroller oldukça kıymetli. Polikliniklerimizde geç kalmanın üzüntüsünü yaşayan hastalar görüyoruz. Halbuki yalnızca beş dakikalık kısa kontroller bir insanın hayatını değiştirebiliyor. Sigara dumanından uzak duralım. Vücudumuzdaki değişiklikleri önemseyelim. Kasım ayı akciğer kanseri farkındalık ayı. Bu ayı kendimiz ve sevdiklerimiz için yeni bir başlangıca dönüştürelim. Unutmayalım, erken tanı hayat kurtarır.